Bugün sizlerle birlikte Çin malı matkap bataryası değiştireceğiz. Üzerinde 68 volt yazıyor. İçeride kaç adet pil var ki 68 yazmışlar. Doğru değer mi, yanlış değer mi? Birlikte içini açıp bakalım. Gördüğünüz gibi 3 adet pil var içerisinde. En fazla vereceği voltaj 2.6. Ölçüm yapalım multimetre ile. 68 volt yazıyor. Bakalım çıkışta kaç volt var. Gördüğünüz gibi 12.10. Pillerin oynamaması için arkalarına bir miktar silikon sıkacağız. Şimdi puntalamaya başlayabiliriz. BMS bağlantımızı yaptık. Şimdi lehim atıyoruz. Şimdi çıkış voltajımızı kontrol edelim. 11.21. Pillerimizin şarjı dolu olmadığı için 11.21 göstermesi gayet normal. Şimdi şarjı takacağız. Sonra deşarj işlemiyle kapasite ölçümü yapacağız. Çakma Çin malı olan 68 volt yazan ama 12 volt olan bataryamızın değişimini yapmıştık. Pil testi de tamam. Gördüğünüz gibi 2000 mAh HDA pilleri kullandık. Kapasitesinin birazcık üstünde çıktı. Müşterimize hayırlı olsun.